Aleksandra Wellness YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yüz masaj teknikleri hazırladım. Benim uyguladığım teknikler. Hepimiz genç ve güzel olmak istiyoruz. Bu teknikler Çin tıbbına dayalı. Bizim beden meridyenlerden oluşuyor ve meridyenlerin üzerinde biyolojikal noktalar var. O noktalara doğru basınç uygulayınca hücrelerimiz yenilenmeye başlıyor. Yüzümüz, yüzümüzdeki kan dolaşımı artıyor. Yüzümüzde elli yedi tane kaslar var ve o kasları çalıştırmayınca o kaslar zayıflıyor, atrofi oluyor. Peki biz o masaj teknikleri uygulayınca kaslarımızı gevşetiyoruz ve çalıştırıyoruz. Şişkinliğimiz azalıyor bu şekilde ve ince karışıklar yok oluyor. Eğer hazırsak beraber başlayalım, öğrenelim bu şifalı teknikler. Ben serum kullanıyorum. Siz istediğiniz veya sevdiğiniz bir yağ kullanabilirsiniz. Yüzünüz her zaman temiz olsun. Bu masaj teknikleri uygulamadan önce. Şöyle bir elime çok az alıyorum serum. İyice ellerimi ısıtıyorum. Önce doğru bir şekilde kremi veya serumu yüzümüze uygulayalım. Önce alnından başlayıp bir sağ bir sol bu şekilde. Ardından yanlardan aşağıya doğru. Bütün teknikler bu şekilde bitecek. Çünkü burada lenf sistemimiz geçiyor. Vücudumuz artık ait olmayan hücreleri veya toksinleri atmaya yardımcı ediyoruz. Ardından yanaklardan ve tekrar aşağıya doğru. Bu teknikleri uyguladığınızda emin olun, e, dik oturun. Çünkü beden olarak bütün düşünmemiz gerekiyor. Boyun omurganın devamlı ve mümkünse her zaman aynanın karşısında bu tekniklerinizi uygulayın. Şimdi e, kontürü, e, alt çenemizi kontürlemek için bir e, ilk teknik yapacağız. Ellerinizi bu şekilde kapattık gözlere doğru. Baş parmaklar çenenin altında bir baskıyla yavaşça kulağa doğru ve aynı lenf sistemden aşağıya ve burası köprücük kemikler burada bıraktık. Tekrar alt çeneden hafifçe baskılayıp ellerle yüzde otuz baskı uygulayıp dışarı doğru ve aşağıya. Bunu yaparken derin nefes alıp vermeyi unutmayın.
Ve dik olabildiğince oturmaya çalışın. En ideal her bir teknik on beş kere tekrarlamaktır. Nefes alıyorum. Nefes veriyorum. Tekrar derin nefes alıyorum. Nefes veriyorum. Basınç yüzde otuz, görüyorsunuz cildiniz geriliyor. Tam istediğimiz. Ve son kez beraber derin nefes al. Baskı uygula. Nefes verirken lenf sistemi atmasına yardım et. Şimdi gözün etrafında ince çizgileri hafifletmek için bir teknik uygulayacağız. Avuç içi. Burada bizim akciğer meridyen geçiyor ve akciğer meridyen bizim cilt için sorumluluk taşıyor. Sadece o noktaya baskı uygulayıp aslında akciğer meridyeni çalıştırıyoruz ve cildimiz daha canlı bir görünüm kazanacak ve hücreler kendinden yenilecek. on beş kez böyle gözün ucundan baskı uygulayıp şaka kadar bastırıyorum. Aynı şekilde derin nefes alıp vereceğiz. Böyle kırk beş derece. Her sabah uyandığınızda ve uyumadan önce yüzünüze öyle bir hediye verirsiniz. Çok kısa bir sürede yüzünüz nasıl değiştiğini inanamayacaksınız. En önemli devamlılık ve teknikleri doğru bir şekilde uygulamak. Nefesle beraber her zaman bunları yapın. Bunları uygularken hep pozitif ve güzel düşünün. Cildim yeniliyor. Ben gençleşiyorum. Cildim daha gergin, daha canlı oluyor. Biliyorsunuz, inandığımız şeyler, zihinde olanlar hayata gerçeğe getiriyoruz. Ve son kez. Şimdi gözümüzün etrafında ince çizgileri hafifletmek için, şişkinliği azaltmak için işaret parmaklarımızı alacağız. Çok basit bir teknik ama çok etkili. Ve şöyle bir gözün etrafında vurarak yumuşak bir şekilde, çünkü gözün altında aslında en yumuşak bir dokumuz. Nefesle beraber böyle bir daire çiziyoruz. Burada çok meridyenler geçiyor. Mesane meridyen, safra kesesi, üç ısıtıcı meridyen, Şu anda sadece bu teknikleri bedeni üç tane meridyen çalıştırıyoruz. Nefesle beraber. Ve gülümsemeyi unutmayın. Ve son kez. Harika. Her zaman emin olun dik oturduğunuzu, yoksa bir duruş bozukluğunuz varsa boyundan yüzünüze yeteri kadar kan ve oksijen ulaşmayacak. Ee, bugün bu kadar. Beni takip edin. Eğer video beğendiyseniz çok yakında sizlerle başka da teknikler paylaşacağım. Ee, like koymayı unutmayın ve benim kanalıma abone olun. Sağlıkla kalın. Namaste.